Buyurun, buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçen hafta kamuoyunu meşgul eden Zeytinburnumuzun, İstanbul'umuzun, Türkiye'mizin yüz akı olacak Abdi İpekçi Spor Salonu ile ilgili meclisimizi bilgilendirmek ve Büyükşehir Belediyesi'ne birkaç soru sormak üzere huzurlarınızdayım. Geçen hafta taraflar geniş doyurucu açıklamalar yaptılar ama taraflardan birisi de Zeytinburnu Belediye Başkanlığı, yani biziz. Ben de Zeytinburnu Belediyesi cephesinden olayın nasıl cereyan ettiğini, neler olup bittiğini olabildiği kadar özetleyerek size sunmaya çalışacağım ama bu olayın detaylarına geçmeden önce 3 maddeyi aklımızda tutmak için giriş olarak, temel olarak söylemek istiyorum, özet olarak. 1. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Abdi İpekçi Spor Kompleksi inşaatının durdurması haksızdır. Para cezası uygulamasının bir dayanağı yoktur. 2. İstanbul Büyükşehir Belediyesi projede üzerine düşen sorumlulukları vardır ve maalesef bunları yerine getirmemiştir. 3. İnşaat çalışması sırasında yeşil alan tahribatı yapılmamıştır. Esasen ortada tahrip edilecek bir yeşil alan da yoktur. Halbuki proje tamamlandığında 22 bin metrekarelik yepyeni bir yeşil alanımız olacak. Hep birlikte koruyacağımız, gözümüz gibi bakacağımız yeni bir yeşil alan oluşacak. Bunlar açık, apaçık gerçeklerdir. Şimdi bizim açımızdan, olayın tarafı belediye olarak bizim açımızdan nasıl cereyan etmiş, sadece son bölümünü arz etmeye çalışacağım ama şu üç maddeyi mutlaka hatırda tutmanızı özellikle istirham ediyorum. Bilindiği üzere Abdi İpekçi Spor Salonu 1989 yılında yapıldı. Daha önceki spor sergi sarayı fonksiyonunu kaybedince burası Türkiye'nin basketbol üssü oldu. Burada milli maçlar, uluslararası maçlar yapıldı. Hepimiz o salonda coştuk, heyecanlandık. 12 dev adam orada harikalar yarattı ama zaman acımasız, dayanıksız hale geldiği anlaşılınca ve tesisin ihtiyaçlara cevap vermediği anlaşılınca yıkılması icap etti. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın talebiyle Ocak-Haziran 2018 tarihleri arasında belediyemiz tarafından Abdi İpekçi Spor Salonu yıkıldı. Bir taraftan yıkım yapılırken bir taraftan da çok yönlü olarak projenin çalışılması gerekiyordu. Önce 8 Temmuz 2020'de kentsel ve bölgesel büyük spor alanı olarak ayrılmış alan 68.800 metrekarelik alanın tescili yapıldı. Tarih 8 Temmuz 2020. Burada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın, Hazine'nin, Zeytinburnu Belediye'mizin ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hissesi var. Burada sorun yok. Burayı geçtik. Daha sonra yenileme avan projesi, imar planı, mimari avan proje, kurul kararları ve proje değişiklikleri aşaması var. Bunları anlatmıyorum. Bunları hızlıca geçiyorum. Asıl takıldığımız nokta nereden başlıyor? Sadece proje alanını içeren yenileme avan projesi ile tesisin mimari avan projesi İstanbul 2 numaralı yenileme alanları Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından 11 Ağustos 2020 tarihinde uygun görülmüş. Zeytinburnu Belediye Meclisi'nde 9 Eylül 2020'de kabul edilmiş. Biz 15 Eylül 2020'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne onaylanmak üzere projeyi göndermişiz. Dikkatinizi tekrar çekmek istiyorum. 15 Eylül 2020 Belediyemiz Meclisi'nden geçtikten sonra projeyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gönderdiğimiz tarih. 15 Eylül'den 8 Mart 2021'e kadar herhangi bir hareket olmamış. 8 Mart 2021'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Planlama Müdürlüğü Belediye Meclisi'ne bir yazı yazmış. 2021'e 2486 sayılı yazıda diyor ki, yenileme avan projesinin mer'i imar planlarına uygun olduğunu tespit edildiği, bu doğrultuda hazırlanan başkanlık olurunun müdürlüklerinde imza aşamasında beklemekte olduğu ifade edilmiş. Ne zaman? 8 Mart 2021. Güzel. Demek ki avan proje mimari plana, imar planına uygun onaylanacak demektir. Biz de elbette kaldığımız yerden devam etmişiz. Peki ne zaman gelmiş başkanlık oluru? 8 Nisan 2022'de yeni bir yazı yazıyor. Fakat bu seferki başkanlık olurunda sürpriz var. Mer'i imar planına aykırı şekilde düzenlenen yenileme avan projesinin uygun olmadığına ve ilçe belediyesinin iadesine dair 1 Nisan 2022 tarihli başkanlık oluru 8 Nisan'da bize gönderilmiş.
Biraz önce söyledim değerli meclis üyesi arkadaşlarım. 15 Eylül 2020 projeyi göndermişiz. 1 Nisan 2022 tarihli red kararı 8 Nisan'da belediyemize ulaşmış. Uygun olduğu düşünülen, uygun olduğu bildirilen plan sonra tam tersi bir biçimde reddediliyor, iade ediliyor. Başta söylemiştim. Büyükşehir Belediyesi'ne sormak istediğim sorular var diye. Bu olur. Bu Zeytinburnu Belediye Meclisimizin gönderdiği avan ve kurul kararıyla birlikte meclis kararı 1,5 yıl niye bekletildi? 1,5 yıl. Ne oldu da önce olumlu görüş bildiren Planlama Müdürlüğü sonra red yazısını yazdı? İnanın bilmiyoruz. İnanın bilmiyoruz. Ortada bir yetkinin projenin engellenmesi, oyalanması, geciktirilmesi için kullanılması var değerli dostlar. Bunu gerçekten büyük bir samimiyetle söylemek istiyorum. Mağdur olan, bekleyen biziz, oyalanmışız. Bunun üzerine onaylı yenileme avan projesi ile uyumlu hala Büyükşehir Belediye Meclisi'nden, Büyükşehir Belediyesi'nden Büyükşehir Belediye Meclisi'nde gelmesini hala bekliyoruz. Şu anda da bekliyoruz. Bugün de gelebilir. Değerli meclis üyelerimiz, biraz hızlı geçiyorum. Bunun üzerine Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın talebiyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız Toplu Konut İdaresi eliyle bahsi geçen proje Toplu Konut İdaresi tarafından ihale edildi. Yüklenici firma ile sözleşme imzalandı. Bu defa İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeşil alana zarar verildiği gerekçesiyle 19 Ocak 2022'de inşaatı durdurdu. Biraz önce söyledim. Orayı bilenler biliyor. Ortada bir yeşil alan yok arkadaşlar. Önceden de yoktu. Bildiğiniz üzere Abdi İpekçi Spor Salonu'nun şimdi arazi geliştirmesiyle düzenlenen plana konu yer açık otoparktı. Değerli meclis üyelerimiz. Bunun üzerine biz çalışmaya devam ettik. 27 Ocak 2022'de Zeytinburnu Belediye'miz yapı ruhsatı düzenledi. Bunun üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni bir yazı yazdı. Yapı ruhsat belgesinin iptal edilmesi, inşaatın durdurulması, aksi halde taraflarınca Büyükşehir Belediyesi'nin yasal işlem yapılacağı bildirildi. 13 Nisan'da cevabı yazımızı yazdık. Dedik ki 2021 tarihinde kabul edilen planı biz teslim ettik. Söz konusu düzenlemeye göre Vaktinde reddedilmediği için bu geçerli sayılır. Buna uygun ruhsatı düzenledik diye cevap verdik. Böyle nasıl topun gidip geldiğini görüyorsunuz değil mi? Sürekli engellenme içindeyiz. Şimdi 27 Haziran 2022'de İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi inşaatı mühürledi. Ertesi gün Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü mühürü kaldırdı. Usulüne uygun bir biçimde. Şimdi biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile boğuşurken bir taraftan da Türkiye bir büyük uluslararası standartlarda hepimizin gurur duyacağı bir tesisin inşaatı yürüyor. Gerçekten inanılmaz bir biçimde burada oyalandık. Şimdi kamuoyu önünde başka açıklamalar yapılıyor. Bunlara şaşırmamak elde değil. Yani bir ucundan tutalım, birlikte yapalım, işbirliği yapalım, yok. Söz konusu değil. Cevap yok. Sonra da inşaat başlayınca mühürleme var. Bunun takdirini İstanbullu hemşehrilerimizin takdirine bırakıyorum değerlendirmesini. İnşallah biz tamamlandığında başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere İstanbullu hemşehrilerimizle orayı açacağız. Ve elimizde al bayraklar, 12 dev adamı ve potanın perilerini bundan sonra da orada izlemeye devam edeceğiz. İnşallah milli sporcularımız da bizim gibi pes etmezlerse onların da başarıya ulaşacaklarına dair inancımız sonsuz. Süreci baştan sona özetleyerek izah etmeye çalıştım. İBB'nin bürokratik dehlizlerinde kaybolmayan, inatla, ısrarla doğruyu yapan, her defasında engelleri aşacak bir yol bulan bütün mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hayat zannettiğimiz kadar uzun değil arkadaşlar. Olmazların, günlük siyasi kazançların peşinden koşmak için gerçekten çok kısa. Evlatlarımızın mutluluğunda, başarısında, pırıl pırıl geleceklerinde hisselerimiz olsun istiyorsak el birliği, işbirliği yapmak gerekir. Peşinde koşacağımız şey evlatlarımızın mutluluğu olmalıdır. Bunun hazzını, bunun gururunu hiçbir siyasi hevesle kıyaslayamazsınız. Ben bu vesileyle tekrar bu güzel projemizin Zeytinburnumuza, İstanbul'umuza, Türkiye'mize kazandırılmasında talimatları dolayısıyla başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Gençlik ve Spor Bakanımıza, Çevre ve Şehircilik Bakanımıza, bakanlığın mensuplarına, TOKİ'ye çok teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.